Her şeyi okuyup araştıracağımız bir kitabımız var bizim. Kur'an-ı Kerim. Önce buradan yola çıkın. Karımla boşanacağım, git bana kedinin kuyruğunu getir. Hastalığım var, git bana bir tane horozun bacağını getir. Bilmem ne oldum, tavuğun bokunu getir. Bilmem neyi getir. Aptal aptal salak salak işlere başvuracağınıza şu beyninizi biraz çalıştırın. Tamam mı? Bir yandan hayır işleyeceğinizi sanarken, iyilik yapacağınızı, düzeleceğimizi sanarken bir yandan yaptığınız kötülüklerin, kıydığınız canların kahrında onların böyle sesiyle boğulacaksınız, farkında değilsiniz. O beyninizi biraz çalıştırın. Allah size diyor ki bir kitap indirmiş, diyor ki o kitabı açıyorsun, Bismillahirrahmanirrahim. Oku, Allah'ın adıyla oku. Sen kalkıyorsun garip garip salak salak aptal aptal işlere başvuruyorsun. Öncelikle şu beynini bir çalıştır diyorum. Şu beynini çalıştır.